Evet, MAPFRE Sigorta ile birlikteyiz Sercan. Maçın ilk yediği, tek yediği. <laughs> Kenarda tek bekliyordun. Açıkçası e, bilmiyorum, çok fazla e, Alper abi önce konuşmak lazım. İnanılmaz kurtarışlar yaptı. Gerçekten sizi oyunda tuttu. İlk yarıda, ikinci yarıda müthiş kurtarışlar. E, güzel de bir şans golü diyelim. Bilmiyorum, açıkçası sizin yenmenizden başka çareniz yoktu ikincilik için. E, onu da yaptınız tek golle. Neler söyleyeceksin?
Yani şöyle, e, öncelikle Alper abi hakikaten kutluyorum. Çünkü çok acayip pozisyonlar çıkardı. Ama genel olarak takım arkadaşlarımın hepsinin mücadelesi için kutluyorum. Aynı zamanda rakip takım da çok iyi oynadı. Hani e, bizim beklediğimizin üstünde hem dirençli hem kondisyonlu hem de çok güzel top, yani ayağa top yaptılar. Bizi de zor duruma düşündü- düşürdüler zaman zaman ama benim doğum günüm olduğu için hani bugün.
Oo, nice güzel yaşların olsun.
Aynen, teşekkürler. Mutlaka kazanacağız demiştik maçtan önce. Bir de çok fazla hastamız var. O yüzden eksiğimiz de çok.
Geçmiş olsun diyelim.
Hani daha az kişiyle elimizden gelen mücadeleyi verdik. Yani güzel oldu bizim için ikinci olmamız. E, bir, bir tur eksik oynayacağız maçı. Hani inşallah bundan sonra da böyle devam ederiz.
Evet. Tabii en iyi ikinci ihtimali var orada çünkü altı tane birinci, en iyi, bir de en iyi ikinci grup, ikinci var. Onda maçtan tamamladıktan sonra belli olacak oyun oynamadığınız. Ama şunu söylemek istiyorum. Ben ilk maçı hatırlıyorum, Decathlon maçı. Ee, orada daha inanarak ve taraftar olan bir MAPFRE vardı ve çok soğuk bir hava vardı. Bugün güzel güneşli hava ama MAPFRE'yi destekleyen hiç kimse yok. Üst turdasınız. Üst turda gelecek mi taraftar?
E, Yani şöyle aslında e, hanımlardan, arkadaşlardan gelenler oldu ama çok taraftar kitlesi gibi olmadı tabii. İnşallah önümüzdeki turlarda gelecek arkadaşlar.
Peki, üst turda başarılar diliyoruz bize size.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.